Merhaba arkadaşlar. Bugün evde tepsi kebabı yapacağız. Bunun için malzemelerimiz yarım kilo kıymamız, bir demet maydanozumuz, kapya biberimiz, orta boy soğan, 3 diş sarımsak, tuz, karabiber ve salçamız var. Şimdi malzemelerimizi rondoda çekeceğiz. Maydanozumuzu, soğanımızı, kapya biberimizi, sarımsağımızı bir harç yapacağız. Sonra kıymayla karıştıracağız. Ondan sonra işlemimize tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi harcımız hazır. Kıymamızla beraber yoğuracağız. 500 gram kıymamız var. <clears throat> Tuzumuzu, karabiberimizi de ekliyoruz. Şimdi yoğurmaya başlıyoruz. Kıymamız hazır. Şimdi tepsimiz biraz büyük. Çok ince olması için büyük bir tepsi seçtik. Domates salçamızı tepsinin tabanına yayacağız. Tepsimize yaydık. Şimdi harcımızı tepsimize yerleştireceğiz.
Bu şekilde çok fazla kalın olmayacak şekilde bastırarak her tarafı eşit şekilde olursa pişmesi de aynı orantıda olur. Şimdi bunun üstünü biber ve domatesle süsleyeceğiz. Dilimlere ayıracağız. Ondan sonra fırına vereceğiz. Evet arkadaşlar, tepsiye dizme işimiz de tamam. Şimdi dilimleri ayıracağız. Ondan sonra süsleme işine başlayacağız. Böyle buradan 8 porsiyon çıkacak. Bu şekilde şimdi her bir dilime bir domates. Ve biber. Bu şekilde ve şimdi sosunu hazırlayacağız. Ilık suyumuz, domates ve biber salçası. Önce az bir su koyup karıştırıyoruz güzelce. Suyun tamamını da koyuyoruz.
Evet, sosumuz da hazır. Şimdi köftemizin üzerine ve şimdi kebabımız hazır. 200 derecede 40-45 dakika kadar pişireceğiz. Ondan sonra herkese afiyet olsun. Piştikten sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kebabımız hazır. Göründüğü gibi biraz çekiyor tabii ki. Biraz küçülüyor. Onun için bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Şimdi sizin için tadacağım ben bunu. Başlıyoruz. Şöyle. Birazcık sıcak ama şöyle bir de tırnak pidemiz. Bunlar olmazsa olmaz böyle şeylerde. Şöyle suyuna da bir banalım. Evet arkadaşlar, yapmak istediğiniz zaman bu tarife göre yaparsanız beğeneceğinizi umuyoruz. Tariflerimizi beğendiyseniz takip edip yorum yaparak kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Bundan sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Herkes hoşça kalsın, kendine iyi baksın.